P T T, otuz bir Ocak iki bin yirmi dörtte, ekonomik krizden etkilenen vatandaşlara yardımcı olmak için yeni bir kredi kampanyası başlattı. iki bin yirmi dört yılında maaşlara yapılan zamlar, vatandaşların ekonomik sıkıntılarını çözmeye yetmiyor. Fiyatlar artarken, bankaların kredi faiz oranları da yüksek seyrediyor. Bu durumda, P T T'nin sunduğu finansal hizmetler, birçok kişi için cazip bir seçenek haline geliyor. P T T, düşük faizli kredi kampanyasıyla, nakit sıkışıklığı yaşayanlara kolaylık sağlıyor. yüz bin T L'ye kadar kredi alabilen vatandaşlar, hem P T T şubelerinden hem de S M S yoluyla başvuru yapabiliyor. P T T, Aktif Bank ile ortaklaşa yürüttüğü yeni kredi kampanyasında vatandaşlara uygun faiz oranlarıyla yüz bin T L'ye kadar ihtiyaç kredisi imkanı sağlıyor. Başvuru için vatandaşların on sekiz yaş ve üzeri olması, düzenli bir gelir beyan etmeleri ve P T T müşterisi olmaları yeterli. Kampanyadan, sigortalı çalışanlar, emekliler ve memurlar rahatlıkla yararlanabiliyor. P T T kredi kampanyası kapsamında, on iki ay vadeli yüz bin T L, yirmi dört ay vadeli yetmiş bin T L ve otuz altı ay vadeli elli bin T L kredi imkanı sunuyor. Kredi başvurusu yapmak için cep telefonunuzdan S M S atabilir veya P T T şubelerinden veya Aktif Bank aracılığıyla başvurabilirsiniz. P T T müşterileri, kefil gerektirmeden ve kolay şartlarla kredi alabilirler.